Boru hatlarıyla Petrol Taşıma A Ş, BOTAŞ, ağustos itibarıyla konutlarda kullanılan doğalgazın toptan satış fiyatında yüzde otuz sekiz, yıllık doğalgaz tüketimi üç yüz bin metreküp ve altında olan serbest tüketicilerin elektrik tüketimi haricinde kullandıkları doğalgazın satış fiyatında ise yüzde otuz üç virgül bir artışa gidildiğini bildirdi. BOTAŞ'ın internet sitesinde ağustosta geçerli olacak mesken ve sanayi abonelerinin tarifesiyle elektrik üretim amaçlı tarife tablosu yayımlandı. Buna göre ağustos itibarıyla konutlarda kullanılan doğalgazın toptan satış fiyatı yüzde otuz sekiz, yıllık doğalgaz tüketimi üç yüz bin metreküp ve altında olan serbest tüketicilerin elektrik üretimi haricinde kullandıkları doğalgazın satış fiyatı ise yüzde otuz üç virgül bir arttı. Elektrik üretimi için kullanılan doğalgazın toptan satış fiyatıyla yıllık doğalgaz tüketimi üç yüz bin bir metreküp ve üzerinde olan serbest tüketicilerin elektrik üretimi haricinde kullandıkları doğalgazın satış fiyatında değişiklik olmadı. Sanayi abonelerinin tarifesi kademe bir için bin metreküp doğalgazda sekiz bin beş yüz kırk dokuz lira, kademe iki içinse on bir bin üç yüz seksen lira olarak belirlendi. Elektrik üretim amaçlı tarifede ise bin metreküp doğalgazın fiyatı on iki bin lira olarak duyuruldu. BOTAŞ'ın konut tüketicileri için dağıtım şirketlerine ağustosta uygulayacağı satış fiyatı ise bin metreküp doğalgaz için beş bin altı yüz otuz bir lira olarak açıklandı. Kurumun internet sitesinde yer alan duyuruda, kuruluşumuzun doğalgaz toptan satış fiyatları, piyasa koşulları, piyasa fiyat istikrarı, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun tarife ile ilgili kararları ve maliyet unsuru olan alım işletme giderlerindeki değişim dikkate alınarak mümkün olan en makul seviyede belirlenmekte ve tüketicilere sunulmaktadır ifadesi kullanıldı.